Orayı açıverin. Orayı açmadan olmaz.
Buralar eski ahşap evler. Ee, yangını hemen köylümüz haber alır almaz yaklaşık bir elli yüz kişi anında buraya geldik. Ee, kovalarla elden ele e, yapmak suretiyle yangına yaklaşık bir buçuk saat itfaiye gelene kadar ilk müdahaleyi yaptık.
Arkadaşından bir yerde işinde bir beş dakika kenara gelsin. Kenan, arkadaşlara versene hortumu.
Akşam namazı haberimiz oldu zaten. Akşam ezanında. İşte Apollo'dan, Apollo'dan ilan verdik. Yetkililere de telefon ettik. Ondan sonra tüm Aşağı Zeytin olmak üzere komşu köylerde ve buraya geldiğimizde zaten yangın büyümüştü. İşte e, çevredeki evlere ve ormana sarmamasını komşularımın gayretiyle önledik. Allah'a şükür ki e, can kaybımız yok. Yangının henüz e, daha neden de çıktığı belli de değil. Evde de muhtemelen e, ev sahipleri zaten yaylalarda. Burada da kimse yokmuş. Bu evlerde kalan yoktu zaten. Ama bu e, vadide buradan yukarıda üç tane mahallemiz daha var. Bunlarda da Türk Telekom dahi olmadığını, cep telefonunda çekmediğini ama e, geç haberimiz olduğunu, yani burada ulaşım olmadığından, iletişim olmadığından bu yönleri de keşke olsaydı da bu yangına yarım saat önce hep komşular müdahale edebilseydik. Belki önleme çabamız olabilirdi. Ama e, ulaşımı zor olduğundan, köyümüzün de e, kasabaya uzak olduğundan dolayı Allah'a şükür ki can kaybı yok. Başka da diyecek bir şeyim yok zaten.
Evet.
Yangını önleme halkımızın yani büyük bir gayreti, özverisi yani.
Evet, evet. Sabaha kadar gerekirse gereken yapılır.
Ha. Allah razı olsun.
Sıkıntı olmaz ama mesafe uzun olduğu için ancak işte gelme çok.
Yoksa çok tabii mutlaka bir şey diyeceğimiz yok yani.
Sağ olun başkanım, bu kadar, bu kadar olur.
Tabii yolda çok duyar duymaz çıkardık. Harekete geçti ama yani yapacak.
Ama şöyle bir şey güne.